Herkese selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Ayşe'ciğim?
Denge oyunu oynuyoruz.
Ne oyunu?
Denge.
Denge oyunu oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu Ayşe Mina ile oynayacağız. Bakalım kim kazanacak, kim devirecek?
Ben kazanacağım.
Ben kazanırsam ağlamak yok.
Yani böyle oynanacak.
Tamam, hadi bakalım.
Annem ben böyle dizemiyorum.
Bir anlat bakalım oyun nasıl oynanıyor? Bir anlat.
Arkadaşlar ilk böyle diziyoruz ve bir tane çekmeye çalışıyoruz. Kim düşürürse kaybediyor.
Kim düşürürse şöyle hepsini ilk başta dizeceğiz.
Evet ve böyle bir tane böyle çekeceğiz ama kim düşürürse çekerken kaybediyor.
Evet. Ama buraya bakıyoruz. Tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam.
Başlıyoruz. Döküyorum.
Evet. Çok heyecanlıyım.
Hadi bakalım.
Anne hepsini döktün mü?
Evet, bir tane kaldı galiba. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bunu güzelce dizelim.
Buraya bir bakarak yapalım. Anne ben dizemem.
Tamam, ben dizeyim. Şöyle 3-3 yapacağız. Tamam mı? Bak bir böyle.
Tamam. Sen buraya bakarak yap anne.
Ama sen de yardımcı ol. Bak böyle dizeceğiz anneciğim. Sen de yapabilirsin.
Tamam. Peki.
Heh. Şimdi diğer türlü böyle.
Tamam. Çok güzel olacak.
Evet. Şimdi böyle. Heh. Bir yan bir dik. Tamam mı? Bir yan bir dik.
Tamam. Şimdi.
Şimdi dik. Evet. Evet. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Dizerken devirmemek de önemli değil mi?
Evet. Devirirsek bir daha yapmak zorunda kalırız.
Tabii ki. Hı hı. Yavaş yapalım. Devrilmesin. Evet. Ayşe Mina da diziyor şimdi. Öğrendi artık değil mi?
Hı hı.
Demek ki sen de yapabilirmişsin. Peki heyecanlı mısın bunu oynamaya?
Hı hı.
Ay ben de heyecanlıyım. Bakalım kim kazanacak? Bizim böyle oyunlar oynamamızı istiyorsanız arkadaşlar bir yorum yapın, oynayın yazın değil mi anneciğim?
Ay. Hı hı.
Ve abone olun. Hadi bakalım. Ay, çok az kaldı.
Anne. Aa, az kaldı. Bir saniye.
Evet.
1, 2, 1, 2. 2 tane kalmış.
Evet.
Aa, şimdi 2 tane kaldı.
Ay bu kule de çok büyüdü sanki. Aa bir tanemiz eksik mi? Bir tane eksik kaldı.
Evet.
Neyse bunları koymayalım artık. Dur şimdi şunu şöyle bir dizelim.
Bakarak. Buraya bakarak yapacağım.
Tamam. Şunu da şöyle yapalım arkadaşlar.
Ben. Yeter bu kadar. Bence. Nerede?
Heh, tamam. Şimdi çok güzel oldu.
Ben oynayacağım. Anne ben oynayacağım.
Hadi bakalım. İlk Ayşe Mina oynasın.
Yani ya da sen oyna.
Fark etmez, oynayabilirsin.
Sen.
Tamam.
Aferin anne.
Şimdi buradan aldığımızı, ay şurası şey olmasın. Buraya koyuyoruz.
Ben de yapacağım.
Tamam, istediğini yapabilirsin. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak, bu köşelerden alırsan daha çabuk devrilir.
Nasıl?
Mesela böyle ortalardan almaya çalış. Şuralardan almaya çalış. Bak mesela şunu alabilirsin sen.
Bunu ben
Ben sana yardımcı olayım birazcık. Evet. Evet, al oradan. Hı hı, yavaş. Sonra buraya koyuyorsun. Hadi bakalım.
büyüteceğiz daha çok.
Tabii.
Anne çabuk çabuk.
Ay, birazcık zorlaştıracağım galiba daha başından. Aldım. Alabilsem bir. Heh. Şöyle altlardan alırsan daha. Aferin sana bak, kendi kendine buldu arkadaşlar. Yavaş yapman lazım. Al. Al oradan. Yavaş. Çünkü bu denge oyunu, tamam mı? Dengemizi sağlamamız gerekiyor.
Şimdi böyle mi?
Evet. Şunu yamuk koymuşuz. Tamam.
Yani çok güzel olacak. Daha çok büyüyecek.
Evet. Ben de çok heyecanlıyım, biliyor musun?
Ben de çok heyecanlıyım.
Acaba hangisi? Şunu alalım.
Tamam anne. İstediğimizi alıyoruz.
Evet.
Koy bakalım anne.
Ama önemli olan devirmemek, tamam mı?
Evet.
<laughs> Bak ya. Hep ortaları alıyorsun. Dikkatli al. Burası boşlukta düşebilir. Yani sonuçta düşüren kaybediyor. Bak ben karışmam. Söylüyorum şimdiden sana, tamam mı? Düşüren kaybeder.
Biliyorum anne zaten ya. Ben düşürürsem kaybederim, ağlamam.
Ağlamayacakmış arkadaşlar. Duyduğunuz söz verdi.
Evet ama ben kulübede ağlamıştım.
O zaman ben de şunu alayım.
Anne çok. Şunu alacağım.
Hep üstlerden gittik. Şuralardan boşaltalım ki devrilmesin bence.
Nasıl yapacağım?
Wow, gördünüz mü? Buldu hemen. <laughs> Hadi bakalım.
Hadi yapayım.
Peki o
Yap bakalım.
zaman sen oraya aldın. Şunu alırsam ben de bunu alayım.
Geliyor.
Hadi ben de bunu aldım.
Eyyo.
Hadi bakalım. Ay orası çok risk. <laughs> Orası risk. Ben sana söylüyorum, hiç karışmam.
Tamam buraya yapayım. Nereye yapsam?
Başka yerleri falan da incele. Bak şu alta da alabilirsin bak bunu.
Şuraya yap. Şuraya. Ne?
Hep ben fikir veriyorum arkadaşlar düşürmesin diye. Galiba ben düşüreceğim en sonu.
Hı.
Baba. Bu şimdi böyle yanacak.
Evet. Şunu buraya koyalım.
Bak.
Aynen öyle. Heyecanlı mısın? Ben de heyecanlandım çünkü sallanmaya başladı.
Evet. Evet.
O yüzden
Düşecek gibi görünüyor.
evet. O zaman şöyle yapalım.
Anne sen şunu al.
Bunu mu alayım? Bak bak.
Yok yok bunu.
Yok. Ay bir de çok kötü koymuşuz arkadaşlar. Hiç kımıldamıyor biliyor musunuz?
Evet.
Şunu alayım bakalım.
Al bakalım. Düşecek bence.
Şunu aldım.
Düşecek.
Çok yavaş koymamız lazım. Düşün, masayı sallama. Salladın her an gidebilir. Aa, onu alırsan direkt devrilir ama. Bak stratejik yaklaşman lazım.
Ama ben hangisini alacağım? Hı.
Bakalım dur, o da oynamıyor.
<laughs>
Onu alırsan tamamen <laughs> yıkılır. <laughs> Yıkarsın dur.
Anne. Ben hangisini alacağım?
Dur yıkarsın. Tamam bir dakika bakacağım. Ya ben hem kendimi oynuyorum hem onu oynuyorum ama şunu al.
Ne?
Allah. Ayşe'cim bu bomba benim elimde mi patlayacak yoksa?
Evet. Sence devrilecek gibi. Anne bunu yapma, devrilir. Komple devrilir. Komple.
Ay hiç oyun ha şu şansımı oynadı. Risk büyüyor arkadaşlar. Sallanıyor şu an.
Anne bir şey soracağım. Anne bir şey soracağım. Ben hangisini alacağım?
Şimdi.
Ben alacağım.
Oh oh.
Nasıl yaptın?
Bilmiyorum ama bu şu an tek tutuyor. Bakın şurası tek tutuyor. Çok dikkatli koymam lazım.
O tuttum bile ya.
Evet ama orası birazcık büyük bir problem oldu. Şu çıksa, şu çıkmıyor işte. O çıksa.
Bunu koyalım mı yerine?
Tamam ben de şunu bir dakika. Hayır olmaz.
Anne koyalım.
Aa ben de çıkardım be. Sıra sende. Galiba senin elinde patlayacak. Yavaş.
Hayır, patlamayacak.
<laughs> Ama yapacak bir şey yok.
Anne ben hangisini alacağım?
Kim kaybederse bak sallanıyor artık.
Hangisini alacağım?
Sallanıyor.
Hangisini alacağım?
Ama bu oyun yani sen karar vereceksin buna. Ben değil. Senin oyun ama yani yüksek ihtimal Ayşe'nin elinde patlayacak.
Anne ben alamıyorum.
<laughs>
Anne patlamayacak bence. Benim elimde, senin elinde patlayacak.
Aa bak şansına şu oynadı, al bakalım. Yavaş alman lazım, yavaş. Ayşe de aldı. <laughs> Diğer türlü koyman lazım. Şöyle koy.
İşte ben de patlamadı, sen de patlayacak kesin.
Görüyorsunuz değil mi? Ben ona yardımcı oldum. Onu da patlamasın diye. Dur. Bak bak ne diyorsun? Aa, ben bir tane daha buldum. Ay.
Aldım, sıra sende. Sen de patlayacak. Dur, dur. Bak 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 bak, sen cadıya bak, gördünüz mü? <laughs> Sen onu nereden gördün?
Gördüm.
Sen var ya bıdık, sen çok fenasın.
İşte her şeyi ben görürüm.
Sen her şeyi görürsün tabii. Öyle mi? Bak şimdi bak. Kimde patlayacak görürsün sen bak. Ay, ay yavaş.
Arkadaşlar bir şey söylerim.
Ne dedin? Bilmiyorum.
Onda patlayanlar abone olsun. Ben de patlayanlar da like atsın.
<laughs> Ya seni yerim, duydunuz arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Ya tebrik ederim. Çok güzel gittin yine de, biliyor musun? Senin elinde patladı.
Bir tek bunlarda kaldı.
Evet ama olsun. Bence çok zevkli.
Bir daha yapalım mı?
Bence başka bir şey yapalım. Sen az önce böyle kule yapıyordun ya.
Hı.
Güzeldi değil mi arkadaşlar? Ben beğendim.
Evet. Hayır anne, ben yapacağım.
Tamam yap.
Tek başıma yapacağım.
Tamam yap.
Sen yapma.
Şöyle. Ben de bak kendime özgü bir şey yapayım. Sen onu yap. Ben de yapayım. Bakalım hangimizinki güzel olacak. Ama olmuyor.
Arkadaşlar benimki daha güzel olacak bence.
Bakalım.
Ya sen ne yapıyorsun? Ben bilemedim. Aynısını mı yapıyorsun?
Yo, sen kendin üretmeye çalış bakalım. Neler yapacağım. Ben de bilmiyorum. Rastgele bir şey yapıyorum. Ben de bilmiyorum şu an ne yaptığımı.
<laughs> Ben daha güzel yapıyorum.
Görüyorsunuz değil mi? Hep annesiyle böyle ben ondan daha güzel yapıyorum diyor.
Ben daha güzel yapacağım. Oo, ben daha güzel yaptım.
Bravo sana.
Kesin devrilmez arkadaşlar. Benimki devrilmeyecek hiç.
<laughs> Ben mi değdim?
Anne.
Ben mi değdim?
Yok.
Ya kesin devrilmeyecek dersen devrilir. Öyle demeyelim. Bir şey olmaz.
Anne. Yardım et.
Çizmeye devam et. Hayır, herkes kendininkini yapıyor bak. Öyle bir şey yok, hayır.
Anne. Bana. Yoksa seni vuracağım Milloş.
Dur. Ay bunu nasıl yapacağım?
Bana yardım et. Bana yardım et.
Bir dakika.
Bana yardım edeceğim mi etmeyeceğim mi?
Ben de rastgele bir şey yapıyorum bak. Bakalım olacak mı?
Et de diyorsam et.
Tamam anneciğim, bir saniye.
Benim daha güzel oluyor.
Tamam. Bak. Bak gördün mü nasıl yaptım şu an?
Ben daha güzelim.
Tamam, sen de yapacaksın. Bir dakika, bunu değmeyelim ama, tamam mı?
Oh.
Sonra sana da yapacağız bunlar. Güzel gidiyor değil mi arkadaşlar?
Hayır, benim daha güzel gidiyor.
Senin çok güzel gidiyor. Bravo sana. Aferin sana.
Ben hem de devrilmeden yapıyorum. Seninki kesin devrilecek.
Devrilir mi benimki? Bak. Kuleme bak.
Benim daha güzel.
Ay senin tek katlı oldu değil mi?
Hayır. 3, 3. Ben böyle yaptım.
Tamam. Çok güzel oldu değil mi Ayşe'ciğim? Aferin. Bakalım nereye kadar gidecek. Devam et. Ben sana veririm al. Önüne koyayım. Dikkatli al.
Devrilecek zannettim.
Dikkatli koyarsan devrilmez. Hadi bakalım.
Hani nasıl dikkatli koyacağım?
Hı hı.
Devrilecek gibi görünüyor. Hani devrilecek gibi görünüyor ama.
Heh, tamam oldu. Olsun. Hadi koy bakalım.
Devrilmesin.
Yavaş. Yavaş yavaş. Sallanıyor galiba. <laughs>
Ama bunları koymayayım bence.
Deneyelim bakayım bir dakika.
Anne gerçekten olmayacak.
Devrilirse de yapacak bir şey yok anneciğim.
Anne yapma ama.
Devrilirse kapatacağız zaten. Ver bakayım.
Al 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 ya.
Gördün mü? Bir kat daha çıktık. Wow.
Benim daha güzel.
Bakalım bir kat daha çıkabileceğiz mi?
Anam.
<laughs> Aa, benimkiler de devrildi. Tamam olsun. Hadi o zaman vedalaşalım.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar o zaman.
Gördüğünüz gibi bileğimde de toka var bir pembiş. <laughs> Saçımdan çıkarttık ondan. Çünkü video çekeceğimiz için.
Ben süslüyüm çünkü de.
Çünkü ben süslüyüm. Süsleri de çok severim. Bakın
Tamam dur otur. Hayır, kalkma.
üstüne de bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.